Selamünaleyküm arkadaşlar. Günün bile avlıyor vallahi diyerek. Arkadaşlar Afyon'dan gelen paşa yeni üyemizi. Dur anasının yanına bir götür hele. O anası. Yok anasını içeri aldık. Doğru lan. İçeri aldık onu. Sarı kız sandım da. Vay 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 vay. Fazla şey yapma. Arkadan da şey geliyor. Bak iyi tutun ha. Arkadaşlar. Paşa ve Talas. Dur dur dur. İyi tutun ha. İyi tutun. İyi tutun. Buyurun size Paşa, buyurun size Talas. Talas. Talas'dan boy farkı var. seksen dört rahat vardır paşa. Kes lan. Kes. Sıpa seni. Paşa'yı da bir yakından göstereyim size. Paşa. Ulan ben gidiyorum, kendi gidiyor lan. Gel gel paşa. Dur oğlum dur dur. Ha burada bak ölü kedisi var. Ölü kedi var. Ona zorluyor. Kesin Asya'nın işi gene o. Dikkat edin. Dikkat edin. Gözünüzü severim. <laughs> Şimdi arkadaşlar sarı kızın oğluydu bu. Sarı kız burada sandım da burada değilmiş. seksen dört seksen beş arası vardır değil mi Zekeriya? seksen dört seksen beş vardır paşa. Bizim köpeklerin özü arkadaşlar. İki tarafı da ana da baba da köpeklerin özü arkadaşlar bu. Bak bir de gider. Ben korkuyorum sizin yerinize. <laughs> Stres yapıyorum.
Korkma ya. Hiçbir şey olmaz ya.
Vallahi stres yapıyorum. Paşa gel oğlum gel aslanım. Aslanım benim. Aslanım. Yok birbirlerine şeyler. İşte arkadaşlar alıştırma köpekler böyle yapılır. Önce gösterilir. Sonra yan yana bağlanır. Ve Yan yana da alışılır. Ondan sonra beraber bırakılır. Patadan köpekler bırakılmaz arkadaşlar. Şimdi şu ikisini bıraktığım zaman olacaklar tahmin edersiniz siz de. Değil mi lan? Şurada bir tülemeyi bitiremedin ya şey. He? Talaz. Oğlum. Böyle bir, heh, böyle öyle bir dur. Öyle biraz yaklaştır bakayım, tepkisine bakayım. E sen gücün yetmiyormuş gibi duruyorsun.
Allah Allah.
Lan dikkat et, dikkat et. Tamam tamam yaklaştırma, ben vazgeçtim. Adam iki eline sarılmış.
Yok yaklaştırak ya.
Yok yok. Oğlum. Manyak oğlum.
Gücüm yetmez ya. Yaklaştırak ya seni.
Arkadaşlar burada e, zaten Talaz'ı biliyoruz. Paşa'yı da siz değerlendirin diye böyle çekiyorum. Puanını siz verin arkadaşlar. Bizim köpeklerin özü bu arkadaşlar. Ana tarafı da gürün soyu, baba tarafı da gürün soyu. Onun için bizim e, damızlık olarak inmiştir. Allah'ın izniyle güzel yavrular alacağız bundan sonra. E, bunun arkadaşlar işte bunun kurda çökmeme, kurda gitmeme gibi bir lüksü yok. Ortalık karıştı. Ortalık karıştı. Aferin sana lan. <laughs> Narin'i görüyorsunuz. Narin tek başına üçün ikisine de meydan okuyor. Vallahi seni yerler yavrum. Ağızlarına götürürler. Ya. Talaz bir iki santim üç santim biraz daha kısadır herhalde şeyden, paşadan. Atletikli arkadaşlar, Paşa'nın, Paşa da çok atletik bir köpek. Ee, hani Talaz'ı şeyde bırakmaz yani. Aynı şekilde onda da o atletiklik var. Talaz oğlum. Aferin oğlum. Arkadaşlar şu ikisini beraber davara salacaksın. Kurttan, köpekten, hiçbir şeyden korkmayacaksın ondan sonra. De deşiniyor mu? Deşiniyor mu? Arkadaşlar şu anda boy postla şu anda çiftliğimizin en yüksek köpeği oldu bu. Ee, şey e, bizde Raskon vardı bir böyle iri. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. <laughs> Paşa çok, çok ciddi, hiç havlamıyor da. Direkt kapacağım diyor ben. Tamam oğlum tamam. Tamam tamam yaşlı kurt, tamam tamam. Tamam oğlum. Adamın dibi. He Narin sen ne ediyorsun lan? Durum bunlar ibaret. <laughs> Öte git lan diyor. <laughs> Eh. Karı kazıyacaktı. Kar dondu. Kazıyamadı gariban. Bir perde çekecekti. Paşa mı? Talaz mı? Tabii ki arkadaşlar. Şu anda güç farkı var. Paşa diyeceğiz. Paşa güçlü arkadaşlar. Talaz bizim gönlümüzün yakışıklısı. Sivas'ımızın yakışıklısı. Değil mi oğlum? Vallahi elim dondu beyler. Aynen. Paşa. Çok çok ağır başlı. Çok tehlikeli bakışları var. Zaten e, bunu tekrardan buna e, Ömer kardeşime emeğine sağlık diyeyim, yetiştiren Ayhan'ın yeğeni Ömer kardeşime Eskişehir'den gerçekten on numara köpek yetiştirdi. Her zaman da diyordu zaten çok tehlikeli köpek. Her an her şeyi yapabilirler. Benim başımı belaya sokacak dedi artık. Bu şekilde buraya geri getirdik. Zekeriya senin kadar var lan neredeyse. <laughs> Çok da büyük mü?
Çocuklar büyük ha.
Aferin oğlum. Yürü götürek, donduk vallahi. Halas tamam tamam oğlum. Tamam oğlum tamam. Arkadaşlar bugün de Talaz'la Paşa'yı size bir sergileyelim dedik. Zaten Paşa'yı tanıyor, Paşa'yı diyorum. Talaz'ı tanıyoruz. Paşa hakkında yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Fikirleriniz bizim köpeklerin özü arkadaşlar. İki tarafı da bizim köpeklerin soyu olduğu için yani e, damızlık için birebir bir köpek. Biz de o şekilde o kararı aldık. Allah razı olsun yardımcı olan da bize Ömer kardeşim. Tabii Ayhan kardeşimin emeği çok büyük. Onu da eksik etmeyelim. Bunlar, buradan da onlara selam söylüyorum. Paşa'nın psikolojisi bozuldu. Niye?
He?
İşte. Sezer'i gördü yetmez mi?
<laughs> Sezer'i gördü diye paşanın psikolojisi bozulmuş. Arkadaşlar bizden bugün bu kadar. Gerçekten dondurucu bir soğuk var. Ee, Mart'ın yarısını geçtik arkadaşlar. Hala e, görüyorsunuz. Bizim bu memleket, şu memlekete bir bakın arkadaşlar. Eksilerdeyiz. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.